Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pearl'le kupa kasacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki önceki videomda bakın buradaki şey Star yolunda ben Leon'u açıyordum ama nasıl Pearl'ü açacaksınız diye bir şey yapayım. Neyse ben bir bugün normal bir tane Star hediyesi açıyorum derken efsaneliğe dönüştü ve işte Pearl çıktı. Ben bunu işte beşinci kademeye kadar kastım. Bir de aksesuarını aldım. sekizinci seviyeye kadar yükselttim. Dur bir de. Dur bir dakika, bir şeye bakacağım bir. Hala karakter dur, dur, hala karakter max diyebiliyorum. Bayağı bir şeyim var sanırım. Neyse. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi kitle bazı ben maxladım. Neyse bir de arkadaşlar genellikle şu an kupa kasmanın işin iyi yanı ben ben şey e, e, hani yem, yem topları güçlendirmesi vardı ya Sünger Bob'un işte. Ben onu direkt fullledim. Bir bakayım da fulllediğimizde nasıl oluyormuş. Düşmana vurduğunda bir yem topu alırsın. Ateşlerin hedefini takip peşine takılır. Kısa bir süreliğine hareket hızını artar ve iyileşirsin. Hı. Ben, ben de zaten oynarken bazen hareket hızım falan artıyordu. İşte bazen iyileşiyordu, öyle bir şeyler oluyordu. Bir de arkadaşlar altı kazanma serim var. Ben bu kazanma serisini acaba nereye kadar getirebilirim? Bu arada ben şu an kostüm almayacağım çünkü yeni bir tane kostüm geliyor. Ben onun için elmas biriktiriyorum. Neyse bir oyna diyeyim. Ve başlayalım. Arkadaşlar ben Pearl'ü oynarken gerçekten Pearl'ün güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorum yani. Neyse şimdi başladık. Ben ilk kutuları da almayacağım. Zaten bot var şu an. Şuradaki Griff'i bir yak. Öyle bir dakikada. Şurada bir çatışma oldu. Oraya dahil olayım. Dahil olayım. Hemen şöyle. Tamam. Mortis de arkadaşlar e, sekizinci sekizinci seviye için üç bine yakın, bayağı bir üç bine yakın diyorum çünkü ben birazcık yük falan şey yük e, yük müydü? Yük topladım evet. O yüzden yani üç bine yakın bayağı bir. Bu birazcık fazla hasar verdiği için aksesuara basacağım.
Bu nerede? Ha, bu orada. Şimdi benim beş yüküm var. Oradaki Bo'nun dört yükü. Nerede?
I am one yummy mummy.
Ben direkt şurayı... Ya... Ya şu an bu yüzünden aksesuarım geri gitti de. Zaten maç bitmek üzereymiş. Neyse. Ben Jackie'nin zaten yerini tespit ettim. Onun yükü daha fazla olmasına rağmen kaçıyor. Ben bunu ama her türlü alabileceğimi düşünüyorum. Güzel bir şekilde maçı kazandık. Ve altıncı kademeye ulaştım. Güzel.
A mom on a mission.
yedi kazanma seri oldu hemen kazandım dedi. Acaba artı kaç kupa alıyorum? Şimdi yukarıda bir tane adam var. Ama ben onu direkt darlamaya çalışacağım.
Burn this up.
Kimmiş ki?
Finger licking fury.
Aksesuara basacağım ben direkt. Nita. Nita'yı ben alabileceğimi düşünüyorum.
Three diabetes.
Nita basit, basit karakter çünkü. Direkt aldım bir de. Şimdi şu boy işte. Şu boy her türlü aksesuarı basıp alırım. Hadi. Ay, canım birazcık oldu. Yes. Aldım. O aksesuar sayesinde şu an boyu alabildim. Aksesuarım olmasaydı belki alırdım da şu Meg'i ben nasıl alacağım? Neyse.
Cremation station.
Aa işte. Şimdi ben beş yük oldum, geliyorum Meg. Robotundan düşürdüm. Ultiyle tek atayım mı? Attım. Oha, ne kadar vurdum öyle.
Too hot to handle.
Şuradaki El Primo var. Üzerime atlasın, ben yine de onu alacağımı düşünüyorum. Atla hadi. Atla. Çok aslında genellikle güçlendirmem sayesinde aşırı kolay bir şekilde alabiliyorum düşmanları. Ve yedinci kademeye dolaştım. Hadi. Yok, gelmedi ya. Kazanma seri yok ya. Art, ne kadar artı kupa aldığımı göstermiyormuş. Neyse. Sanırım maçı kazandığında mı gösteriyordu. Şimdi aa şu Barley var. Zaten Barley her türlü birinci olamaz.
Baker World Shaker.
Çünkü kötü bir karakter. Şöyle bütün arkadaşlar bu arada böyle şöyle bir şey var bakın.
Station.
Eğer bütün mermilerini bir tane düşmana değdirirse aşırı yüksek hasar veriyor da. Bende niye az hasar verme, veriyor ki? Sanırım seviyesini birazcık düşük olduğu için. Ama bence sekiz seviye o kadar da düşük değildir bence. Ben direkt şuradaki Poco'yu da harcayacağım. Harika aldı. Kaç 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 beni aldı. Kazanma serim gidecek. Gitmedi, iyi. Güzel.
Aksesuara basıp ben o Rico'yu her türlü alacağım. Fırın da zaten ısındı. Şimdi. Oo, birbirlerini öldürdüler. Güzel. Şurada bir tane Tara var. Şu yükü de al. Hmm, yüküm var ve Tara gelsen. Aşırı kolay bir şekilde aldım. Şimdi fırın ısındı. Dumanlar çıkmaya başladı. Şu klon mu yoksa sanırım ger gerçek bu. Klon değil. Bir de zaten botlarla oynarken aksesuar kullanamıyordu. Şimdi ben direkt ulti ile tek atmayı düşünüyorum. Ulti ile tek attım gördüğünüz gibi. Ve ya son bir kupa kalmıştı. yüz kupa olacaktım. Aa, elli kredi güzel. Neyse dokuz kazanma serim var da ben yine art, artı kaç kupa aldığıma bakmayı unutmuşum. Neyse. Şuradaki şu an bela karakter pek gözüme çarpmadı. Hepsini de alabileceğimi düşünüyorum kolaylıkla. Ama ben kazanma serim giderse bayağı bir üzülürüm. Çünkü şu an yüksek bir kazanma serisi yaptım. Belki rekor bile kırabilirim ya. Tamam. Bu kutuyu aldım. Aslında botlarla genellikle oynarken botlar en çok kutu yerine şeyler rakiplerine saldırıyor. Hemen aldım burada. Bunu da aldım. Tamam. beş yük oldum ve beş kişi var. Şu an altı yüküm oldu. Ben direkt kutu almayacağım ya. Belki şu aa aksesuar. Ama bir türlü gelmiyor ki. Zaten ben bunu yakından alabilirim ya.
I'll better yet.
Yaktım yükü de. Tamam. Şu aksesuar da ne kadar fazla vuruyor.
Have a cookie.
Tamam. Ya son bir can. Ucundan bir Frank var. Ultisi bir, bir dodge'lamam dodge'lam. İyi dodge'ladım. Şimdi ben direkt akses, aksesuarı bas. Ne yapıyor?
Total mummination.
Ne yapıyor? Ya aksesuarım boşa kaldı. Bak ultiyi tek attım. Canı ilk normal vuruş, daha sonra ulti. Öyle tek attım. sekizinci kademeye ulaştım bir de. Yakında belki onuncu kademeye de ulaşabilirim.
So cute cookie.
Ben artık bence tekrar oyna demem lazım. Çünkü belki video falan uzar.
Aa, şu, dur bir dakika. Sanırım şimdi gerçek oyuncular. Tamam.
Cooking up some carnage and serving it piping heat.
Gerçek oyuncular. Bak aksesuarım var.
I'm boiling over.
Aa işte işler birazcık kızışmaya başladı. Ben şöyle bak adam adamın bir de şeyi var, güçlendirmesi var ya, her türlü. Gerçek oyuncular bunlar. Böyle şu an ilk defa gerçek oyuncularla oynuyorum. Ben şu şeyi almayı almayı al, alabilirim aslında.
Taste the love.
Ya adam son son Hayır hayır hayır. Çok kötü bir şekilde kazanma serim bitti. Aa, kazanma serim nasıl hala kaldı? Neyse, sanırım düşük kupa oyna oynadığım için. Sanırım Pearl'le genellikle şimdi elimin birazcık ısınması lazım. Çünkü gerçek oyuncuları geçti. Adam da Squidward Mortis var. Direkt zaten gerçek oyuncu olduğu belli. Gelir gelmez aksesuara bastım da. Şu an ben botlarla oynamıyorum. Ama bir şey olmaz. Düşman? Ha düşman düşman düşman. Düşman gördüysem ilk işim hemen ona saldırmak olacak.
Free diabetes.
Hadi yan yan yan. Ne olur yan. Yok ya. Ben şu beriyi nasıl alacağım? Daha sıfır işim var. Ben bunu ben beriyi aslında yakından alırım ya. Ya gerçekten az önce noobluk hareketi yaptım. Kazanma serim de gitti zaten. Neyse şimdi artık yapmam gereken şey şu. Direkt aksesuara basmamam lazım. İlk kutuya gitmem lazım. Bir kutu topladıktan ya da en yakın kutuları topladıktan sonrasında şey yapmam lazım. Şimdi şurada bir düşman olması lazım.
Delicious destruction.
Bir açık açık karakter değil de. Aa, adamın bir seviye belgesi var, bana mı öyle? Hasar da zaten aşırı az. Neyse. Ben şimdi bak Byron diye ölüyorum. Şuradaki yükü alırsam çok güzel olur. olur. Tamam. Şimdi hayır, bir tarafta biri var. Ya ben bayağı Byron beni bayağı bir zehirledi. yedi yüklü Bonnie var. Ben bunu nasıl alayım? Ben bunu nasıl alayım? yedi yüklü bir de. Belki İşte büyük bela geldi. dokuz yük oldu. Neyse belki adam diğer ki düşman saldırdı. Şurada bir tane Raus var. Aa, adamın canı az kalmış ama hayır, üzerime atlama, ben ikinci olmak istiyorum. İyi, ikinciyim de adamın on bir yükü var ve üzerime
I'm in danger.
hiçbir şey yapamadım. Neyse eğlenceliydi diyeyim ve dokuzuncu kademeye ulaşayım.
There's a finger licking
Anlayamıyorum. Benim kupam yüksek olduğu için mi bu kadar erken kademede bot, bot, botlar gelmiyor anlayamıyorum. Neyse. Aa, bunlar bot, bu sefer bot geldi. Şimdi birazcık elim alışma, alıştı sanırım böyle. İlk başta kutuları almam lazım. Kutuları aldıktan sonra direkt düşmanları öldürmem lazım. Eğer kaçan düşmanlar varsa aksesuar basıp almam lazım. En yakın kutuları aldım da direkt direkt maçın yeni, yenisinde hemen şey yaptım da aa şurada düşman var.
Baker blast.
Ama aa şey aa çalışma var. Şimdi gel, sen bir şey yapamayacaksın zaten. Aksesuarı basmam lazım. Aa, aksesuarım boş. Boşa harcadım onun yüzünden. Ve öldürdüm tam. Şimdi dokuz yük oldum ve üç kişi var. Abi bir de nasıl bale, bir de nasıl şey yaptı bale, herkes bale nasıl aldı? Bu bot olmasına rağmen şey yapıyor ve kendisini zehirletecek. Kendi ya bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Kendi kendini öldürdü. Neyse. Güzel. Ve kazanma serim en azından bir daha çıkardım. Neyse. Şimdi ben oyna deyip yeni maçıma başlayacağım. Ben bu videoda onuncu kademeyi göreceğim yani. onuncu kademeyi görmem lazım. Göremezsem bayağı bir üzülürüm. Aa, bu sefer gerçek. Ben oo bak şurada bayağı bir şey vardı. Şurada spatulalı bir tane Fang var. Belki bu Fang'i ben nasıl alacağım? Ben nasıl alacağım birazcık biliyorum gibi. Ya da ben buldum. O yük, yük, yükü Fang alsın. Ben zaten Fang'den birazcık fazla yük düşmez. Ama yine de öldürdüm. Ve güzel. Bu maç birinciyim. Çünkü beş kişi kaldı ve benim de beş yüküm var. Tamam. Bu maç birinciyim. Şimdi burada bu duvarın arkasından vuruyor. Hayır. Gel.
Hayır. Neyse, yine de eğlenceliydi. Ve onuncu kademeye ulaştım. Tamam, şimdi bronz bire ne kadar kalmış? Hala var bronz bire. Neyse, seçtiğim ve devam edeyim maçı. Ya orada keşke Mo'yu alabilseydim ya. Birincilik geleceğine inanmıştım ama gelmedi. Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada e, şu an e, şu an genellikle kanalıma gidip diğer ki videolara da bakabilirsiniz. Çünkü onlar da gerçekten aşırı eğlenceli videolar. Ve bu videoyu da genellikle beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Ben hemen aksesuara basmam lazım. Bu birazcık tehlikeli çünkü. Ama bak ikisi bana saldırırsa olmaz. İyi. Bak şu belleği birazcık şey yapmam lazım. Darlamam lazım ve selam aleyküm ve geldim. Tamam. Hayır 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 hayır. Yes. Hayır. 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 Birazcık aldım direkt. Bu ne? Pearl ne kadar güzel bir karakter. Ben Pearl'ü bayağı bir sevdim ya. Genellikle ben Pearl'e genellikle aslında hiç oynamadım ama ben şu an ilk defa oynuyorum ve gerçekten aşırı güzel bir karakter.
Cremation. I've got the recipe for destruction.
En iyi Pearl benim şu an. İyi, birazcık hızımızı. Yes. En iyi Pearl benim ona bakılırsa. Sen bir şey... Hayır Chester ne yap? Hayır Chester, Chester, Chester. Kaç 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 kaç. Ben Chester'ı yakından alamam çünkü ba- yakından bayağı bir yüksek hasar veriyor Chester. Tamam. Şimdi üç kişi kaldı. Benim şu an tek de alabileceğim kişi büyük ihtimalle Doug. Al. Şöyle uzaktan uzaktan ve hayır yeniden doğdu. Kaç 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 kaç. Yeniden doğdum. Şimdi ben bunun hayır yanlışlıkla ulti attım ya. Neyse. Sen bir şey yapamazsın bana Doug. Orada zehri ölme sakın.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Orada gidip zehri ölme. Ben se ya adamın dodge'lamasına bak. Şöyle duvarın arkasını duvarı kırdım ve Aksesuar. Ve güzel bir şekilde gerçek oyuncularla ilk birinciliğimizi aldık. Güzel. Ya keşke bir kupa daha verseydi. on birinci kademeye ulaşırdık. Neyse ben genellikle belki bu videoyu bitirdikten sonra birazcık daha oynarım. Daha sonrasında belki ben bunu bronz bir falan da yaparım. Şimdi yine gerçek oyuncular geldi. Çünkü zaten on birinci kademeye yakın şu an. Gerçek oyuncuların gelmesi normal. Şimdi bütün mermilerim bir, iki. iki vuruşta alıyor. Hasar bayağı yüksek. Aslında ben genellikle şöyle şeye benzetiyorum. Pam'in sanki şey hali. E, desteksiz hali. Hani Pam destek karakter ya. Ama bu karakter Pam'in destek olmayan hali yani. Direkt tek hesaplaşma için, için olan bir karakter. Neyse ben şu Charlie'ye dalmak istemiyorum.
I'm boiling over.
Charlie birazcık kaçarak oynuyor. Çünkü belki aksesuarım dodge diyebilirdi. Bak aslında yakında da gelmek istemiyorum. Yakından çünkü birazcık şey bir karakter.
Cremation station.
Kaç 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 kaç. Ya git sen. Bak orada kendi bak orada kendini öldürdü.
You inhaled a bakery.
Orada adam kendini öldürdü. Gerçekten kötü oynadı. Evet kötü oynadı. Neyse. Şuradaki Griff'i bir yöntemle almam lazımdı.
Cremation station.
Fırınım şu an full sıcaklıkta ama bu Griff zaten beni alır mı? Ama bence alamaz ya. Benim altı yüküm var, adamın iki yükü var. Ama bak kaçarak oynuyor sürekli.
Settle.
Neyse. Zaten o Feng'i aldı. Orada gittin sen. Orada gittin. Git. Ben de şunu alayım. Ve güzel bir şekilde yine birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Ve on birinci kademeye dolaştık. Hızlıca kademe atlayarak gidiyoruz. Bayağı bir kupa geldi. Kupa, kupamız da bayağı bir arttı şu an. Neyse. Şimdi hemen oyna deyip başlayalım. Az önce bir tek gördünüz mü? yirmi iki kupa geldi. Bayağı fazla geldi. Ancak genellikle iki kez birinci olup ardından artık bak iki, iki kez birinci olup ardından iki kupa al, almamız lazım bu kadar kupayı elde etmek için. Bayağı güzel yani. Abi bibi beni direkt yarı etti. Bu ne?
Want milk with that?
Şimdi ben bunu bir yöntemle kaçar şey yapmam lazım. Aksesuarla almam lazım. Hemen şöyle yaptım.
Aksesuar. Ya vallahi şu Bibi çok kötü oynuyor. Çünkü sürekli kaçıp kaçıp duruyor. Bak şimdi. Hemen şöyle gel. Gel sen. Ya bir spotu, bir tane suikastçı bir kişi gelse öldürecekti. Ya onun yüzünden büyük bile toplayamadım. İki aksesuarımı harcadım. Git sen, git git lütfen git. Git. Ya. Ne olur. Ya sıkıcıydı. Bak orada ne yaptım gördünüz mü? Direkt bana bulaştı. Benim aslında yapmam gereken şey şu genellikle. Belki onu dalmam lazım da direkt beni geri itti. O yüzden pek bir şey yapamadım. Oyunda kit var ama ben kiti çok kolay bir şekilde alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü Pearl biliyorsunuz ki yakından bayağı bir yüksek hasar veriyor. Ben zaten videoda söylemiştim. Bence o yüzden ben kit alabileceğim. Byron sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak orada bana daldı. Yük mü toplayamadım. Kendisinin canını yeniledim. Canını yenilesen ya bak. Herkes bana bir dalıp dalıp duruyor. Ay şurada büyük kaldı. Sarı adam. Ve git ya. Hemen. Oh. Aksesuar kurtardı. Kurtardı da bak orada Kit gerçekten birazcık mutlu hareket yaptı. Canı azdı da. Neyse ben aksesuarı basıp ya bak benim tek istediğim şu an şu leriyle lor yapmak. Hemen şöyle. Hemen şöyle tık. Kaç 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 ve hemen şöyle. Ya neyse. En azından artı kupadayız şu an. Ve on ikinci kademeye dolaştık. Ve bayağı bir kupa geldi. Şimdi biz bu videoya beşinci kademede başlamıştık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam yedi kademe atlamışız. Şimdi ben üç kademe daha atlayıp videoyu bitireceğim. Çünkü benim videolarım ben de bir farkına vardım. Bayağı bir uzun sürüyordu. Ben de o yüzden bir, birkaç kademe atlayıp hemen videoyu bitireceğim. Şimdi ya yanımda bazılar, ben bu bazı nasıl alacağım ya? Neyse belki alırım, bir duruma bakarım. The like attı direkt. Bak aynı taktiği o da uyguluyor. Bak ben şimdi senin duvarın arka... Aman o yükü alsın, ben de şu yükü alayım. Ne umurumdaki zaten.
Onu herhalde bir sadece birkaç yük için şey yapamam. Bak şurada bir tane beleş yük var zaten. Düşmana beleş yük diyorum. Çok komik. Neyse. Şuradaki Pearl'ü almam lazım. Ben de Pearl'ümü alayım. Şimdi şu, ama ben yine Pearl'ün ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı bir ultimi doldurdum şu an. Bak karşıma ne kadar Pearl gelirse bak bu da gitti, sen de git.
I am one yummy
Bak karşıma hangi Pearl'ler gelirse yani bu kademelerde hep ben alıyorum. Büyük ihtimalle en iyi olanı benim. Ama ben şu Carl'ı almak istiyorum. Bak Xavi'ye geçerse güzel olur. Ben pusuda bekliyorum. Çünkü ultim var ve ultim şu an fazla vurur. Bak. Hoş geldin. Çok güzel aldım.
Time for a nice
Pusuma taktiğini ben çok seviyorum. Ama tabii genellikle istiyorsanız da pusmayı pusu, eğer sadece pusu, kazanmak için pusu kurmanıza da gerek yok. Mesela ben az önce pusu kurmadım ve aldım her şey. Bak Carl sen ne yapabilirsin? Ya beni bir yavaşlattı mı bana mı öyle geldi? Yoksa karakter zaten yavaş mı diye. Hemen şöyle hayır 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 hayır. Neyse aldı, bir sıkıntı yok. Şimdi iki yüz kupaya ulaştım. Ve yedi kazanma serim var. Artı beş kupa alıyorum. Ve bende on üç kupa var. Dur bir dakika. Gerçekten artı beş mi alıyorum? Ben sekiz kupa aldım. Ve şimdi bana artı beş eklemesi lazım. on sekiz sekiz dur bir dakika. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet aynen gerçekten kazanma serisi yalan söylemiyor. Gerçekten artı beş kupa getiriyor. Şimdi ben yine oynaya basacağım da ben bayağı bir kupa kastım ya az önce. Gerçekten ben Pearl'ü şey yaptım ya, sevdim. on ikinci kademeye de ulaştım da. Ben ama şu an yine de Pearl'ümün kupası bayağı düşük yani. En düşük kupalarda. Ben direkt şuradaki yükümü usulca alacağım. Hemen şöyle bütün mermilerimi tutturarak alayım. İki mermi doldurup alacağım. Bir, iki. Ya bu karakter anlayayım mı? Bak ben hiç yüküm yokken iki vuruşta alıyordum. Mortis gel sen ya. Mortis ne yapıyorsun? Mortis ne yaptı az önce gördünüz mü? Sanırım Pearl karakterini bilmiyor. Pearl karakterini bilseydi böyle yapmazdı. Çünkü yakından ben yüksek hasar veriyorum. Kit var şöyle bir tane. Ama şu an ben birazcık şeyim ya. Endişeliyim çünkü her yerinde düşman var.
Hemen şöyle. Vallahi ben asla o sağlı direkt o. Aa, A F K, A F K, A F K, A F K, A F K. Ve aldık. A F K'yı kolay bir şekilde aldık gerçekten ya. Bilerek yakınına girmedim çünkü belki beni bir yöntemle alabilirdi. Hani belki bir anda A F K'lıktan çıka- çıkabilirdi. Şimdi benim tek işim şu. Pusumu kurmak. Ve sen diye şöyle tokatı yapıştır.
Total
Çok kolay işim. Şimdi ben şu kiti darlamak istiyorum. Zaten hiçbir türlü beni alamaz. Çünkü benim yüküm. Ya da tamam, ben kite birazcık şey yaptım. Kiti ben almıyorum. Çünkü belki sadece şey yapacağım diye belki o beni alabilirdi. Takım işaretimi yaptı. Bak takım olalım bir. Takım olalım. Olmak istemiyor. Neyse. O zaman ben direkt şu Rosa'yı darlamak mı istiyorum? Bak Kit. Hemen şöyle zehir. Hemen hayır. Adamlara bak. Takım olmuşlar. E ama yine de eğlenceli. Şimdi ben ne yapacağım bile. Önceki videodan ne yaptıklarımı ya da yapmayayım ya, bir keresinde ben de aynısını yapmıştım. Şikayet etmeyeceğim bu sefer. Artı bir kupa geldi. Yok yok. Sanırım artı bir gelmiyor. Çünkü ben birinci şu an olmadım. Neyse arkadaşlar, video bu sefer videoyu çok fazla uzatmayacağım. Ee, kesinlikle videoyu beğendiyseniz beğenip bir de kanalımdaki videoları da bir ziyaret edip onları da izleyip onları da bir beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ben bazen videolar gönderiyorum ve bazılarınız belki ondan haberdar olmuyordur. Neyse. Kes, o, o yüzden zile basın kesinlikle. Bildirim ziline basın arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Ben birazcık daha şimdi kendim böyle birazcık daha kalkacağım. Görüş, görüşürüz. Bay bay.